Daha önceki Galata bankerleri videomda da anlattığım gibi Galata borsası ve Galata'nın sarraf ve bankerleri tamamen manipülatif ve spekülatif hareketlerle bu piyasayı ellerinde bulunduruyorlardı. İşte bu videoda da Galata'daki bankerlerin ve bayilerin Hamburg piyangosu denen talih oyunuyla nasıl vurgun yaptıklarını anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Duyun Umumiye İdaresi kurulduktan sonra Osmanlı tahvilleri yeni tahvillerle değiştirilmişti. Yeni tahvillerin borsa değeri iyi bir istikrara kavuşunca borsa oyunları ve diğer spekülasyon kazançları eskisi kadar değer görmüyordu. Bu sebeple piyasa yeni arayışların peşine düşmüştü. Bu arayışların neticesinde de en uygun alternatif piyangoculuk olarak görüldü. Bu piyangolardan en önemlisi de halkın sırtından milyonlar kazandıran Hamburg piyangosuydu. Bu piyango öyle bir rağbet görmüştü ki Galata'da taklitleri bile çıkmıştı. Mayıs bin sekiz yüz seksen üç tarihli La Turquie gazetesinde Hamburg piyangosu nedir sorusuna şu cevap verilmiştir. Bütün memleketlerin saf insanlarının körü körüne paralarını yatırdıkları ve bütün tasarruflarını kaybettikleri bir istismar belgesi denilmiştir. Aslında bu piyango meselesi Galata bankerleri ve sarrafları için can alıcı bir kazançtı. Zira piyangonun bayiliğini kapanları bir anda zengin eden ve Galata'yı eski canlılığına kavuşturan bir oyundu. Örneğin Rumeli Demiryolları tahvilleri de ikramiyeliydi. yüzde bir faiz getiren bu tahviller kura usulüyle yapılan çekilişlerde ana para iadesi ve prim vermek gibi özellikleriyle cazip hale getirilmişti. Yılda iki defa yapılan çekilişlerde on kadar tahvil geri ödeme yoluyla sahiplerini buluyordu. Böylece nominal değerin çok altında alınıp satılan tahvilatın itfası nominal değer üzerinden yapıldığı için kurada kazananlar bu fark kadar bir gelir sağlıyordu. Ayrıca bu tahviller üzerlerinde yazılı olan numaralarına göre yine yılda iki defa kurayla çekilen prim hakkına sahipti. Bu sebeple Galata piyasasında bu tahvilin çekilişe hak kazandıran belgeleri alınıp satılabiliyordu. Yani bazı tahvilat sahipleri piyango hakkını aracı banker ve sarraflar vasıtasıyla başkalarına devredebiliyordu. İşte tam burada Hamburg piyangosu devreye giriyordu.
Hamburg piyangosu bu piyangoculuğun daha geliştirilmiş şekliydi ve bu geliştirilmiş haliyle insanları kandırmak daha kolay hale gelmişti. Aslında Hamburg piyangosu Frankfurt piyangosunun Alman hükümeti tarafından yasaklanmasından sonra ortaya çıkmıştı. Almanya serbest piyasa ekonomisine geçtikten sonra burada ticari ve iktisadi hayata devlet müdahalesi tamamen kalkmıştı. İşte bundan faydalanan Hamburglu bir grup banker bu kentin adını taşıyan bir piyango düzenlemişti ki bu piyango Romanya'dan İran'a kadar giden bir yol kat etmişti. Piyangonun en büyük özelliği ve onu cazip kılan tarafı yüz bin numaraya ve elli bin sekiz yüz adede varan ikramiye sağlamasıydı. Fakat bayiler piyangonun bu özelliğini bertaraf edecek bir sürü şeyler yapacaktı. Piyango hakkında daha detaylı bilgi vermekte fayda var. Zira bu aynı zamanda halkın nasıl kandırıldığını da ortaya koymamıza yardımcı olacaktır. Hamburg piyangosu yılda yedi defa çekilen bir piyangoydu. Her çekilişte tam bilet için ödenecek fiyatlar farklıydı. Birinci çekiliş altı mark, ikinci çekiliş on iki mark, üçüncü çekiliş on sekiz mark, dördüncü çekiliş yirmi dört, beşinci yirmi dört, altıncı yine yirmi dört mark, yedinci ise on iki marktı. Ki bunların yanında da frank olarak değerleri yazmaktadır ki yine Osmanlı lirası olarak da ödeniyordu. Bu fiyatların açıkça ilan edilmiş olmasına rağmen yine bütün çekilişlere hak kazanmak için toplam yüz yirmi mark veyahut yüz otuz sekiz frank ödemek yeterli olduğu halde Galata'da işleri basitleştirmek bahanesiyle bayiler müşteriden yedi çekilişe hak kazanmış bir bilet için yedi Osmanlı lirası alıyordu. Üstelik biletler kara borsaya bile düşüyordu. Fakat iş bununla bitmiyordu. Örneğin altı mark yani altı nokta doksan altı frank fiyatı olan bir çekiliş biletlerini bayiler asıl değeri olan otuz üç kuruş yerine yüz kuruşa satıyorlardı. Eğer ilk çekilişte bir bilete ikramiye isabet ederse bilet yanmış olacağından, yani bir bilet ilk çekilişten itibaren para kazanırsa diğer çekiliş haklarını kaybediyordu. Bayi müşterinin sırtından bir nokta dört mark yani altmış yedi kuruş kazanmış oluyordu. Bayiler bir Osmanlı lirası karşılığında sattıkları ilk üç çekilişe iştirak haklarından bu şekilde özel karlar sağlarken dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci çekiliş için bin türlü bahanelerle müşteriden fazla para koparmaya çalışıyorlardı. Bu biletleri toplayıp kara borsa yapanları da unutmamak gerekir. El altından satıyorlardı çünkü bu çekilişlerin ikramiyesi daha yüksekti.
yedi Osmanlı lirası ödeyip de bütün çekilişlere hak kazanmış biletleri alanların, bu başarıya nail olanların azınlıkta olmalarına rağmen sonradan başlarına türlü işler gelebiliyordu. Daha da ileriye gidecek olursak iddia edildiğine göre Galata'da satılan gerçek Hamburg piyango biletleri gerçek biletler bile değildi. Bayilerin çoğu bileti değil, ikramiye kazanma hakkını veren üstünde bir veya birkaç numara yazılı basılmış kağıt parçalarını Hamburg piyangosu diye piyasaya sürmüşlerdi. Hamburg piyangosu bir talih oyunu olarak farklı dalaverelerle alıcılara bağımlılık yapan bir oyun haline gelmişti. Eğer ikramiye ilk çekilişte çıkarsa bilet sahibi diğer çekilişler için bilet parasını ödemiş olduğu halde iştirak hakkını kaybediyordu. Olur da bilete ilk çekilişte küçük bir ikramiye veya amorti isabet etmişse diğer çekilişler için yatırılan para geri veriliyordu. Eğer bu durumda olan kişi oyuna devam etmek, yani diğer çekilişlere katılmak isterse bayiye ilk çekilişin maliyetini ödemesi gerekiyordu. Ayrıca örneğin bir kişiye herhangi bir miktarda ikramiye çıktığında bu ikramiyenin tümü veya bir kısmı gelecek çekilişlere katılma hakkı belgeleriyle ödenmekteydi. Bu bayiler ayrıca her ikramiye kazanandan ikramiyeyi bizzat ödemek karşılığında yüzde on hatta yüzde on beşe varan komisyonda alıyorlardı. Böylece bin sekiz yüz seksen üç yılında İstanbul'a gelen Hamburg piyangosu yedi sekiz yıl süreyle Galata'da büyük rağbet görmüş fakat bayilerin daha çok kazanma ve kazandırma gayretleri sonucu her ülkede olduğu gibi Osmanlı'da da çok kötü sonuçlar doğurmuş ve en nihayetinde Alman hükümeti tarafından yasaklanmıştı. Bu piyango sadece halkı değil, birçok bayiyi de peşinden sürükleyerek uçuruma yuvarlamıştı. Banker Canito'nun on Şubat bin sekiz yüz seksen sekizde Tarih gazetesinde Hamburg piyangosu ile ilgili şöyle bir ilanını görüyoruz. Monsieur Canito'nun ilanıdır. Frank Şubat'ının birinde ve ikisinde keşide olunan üçüncü kurasında altmış bin mark kazanmış olan Hamburg ikramiyeli tahvilatının kırk beş bin iki yüz iki numaralı tediye ve mezkur numaralı bilet istek edenlerin intizarına arz olunmuştur. Mezkur biletin sekizde birinin sahibi henüz ortaya çıkmadığından üç yüz elli lira kadar tutan istikakını almak üzere numarası ile mağazamıza müracaata davet olunur diyor banker. Canito gibi bazı bayiler bayiliğin getirmiş olduğu yüksek karlarla da yetinmeyerek biletlerin bir kısmını kendilerine alıkoyup kumara büyük ölçüde iştirak ediyorlardı. Bazı bayiler çekiliş gününe yaklaşıldıkça bazı bahaneler üreterek bilet fiyatlarını yükseltiyor ve bu yüzden ellerinde satılmamış olarak kalan biletlerle de şanslarını deniyorlardı.
Ancak işin en can alıcı tarafı çekilişlerde kazanan numaraların ilanından sonra olanlardı. Bazı açık gözler Galata'da satılmış olan bir bilete ikramiye çıktığı halde başvuran olmadığını görünce elindeki piyango biletinin numaralarını değiştirip ikramiye kazandığını söyleyerek bayiye başvuruyorlardı. Diğer bir husussa bayilerin ortadan kaybolma meselesiydi. Çıkan ikramiyeye zamanında başvuru yapamayan bilet sahibinin ikramiye hakkı ortadan kalktığı için tek kişi olarak çalışan bayiler ortadan yok olup hem piyango idaresini hem de müşterileri dolandırmış oluyordu. Yani tekrar baştaki sebebe dönecek olursak Galata'nın ünlü bankerleri getirdikleri yeni makinelerle Darphane-i Amire matbaasında tıpkı Avrupa'dan gelen her türlü evrak ve piyangolar gibi parlak kağıtlara renkli olarak basılan kağıtları pazarlamaya koyulmuşlardı. Osmanlı Maliyesi önemli devlet gelirlerini Duyun Umumiye İdaresi'ne kaptırdığı için özellikle memur maaşlarının ödenmesinde büyük sıkıntıya düşmüştü. Bu durum Galata'nın iki yönden faydalanmasına yol açmıştı. İlki maaşların zamanında ödenmemesi sebebiyle memurlara verilen maaş senetleri banker ve sarraflara kırdırılarak tefeciliğin yeniden bütün şiddetiyle yürürlüğe girmesinden kaynaklanıyordu. İkincisi ise memurların maaşlarına ek gelir sağlamak için Galata'nın düzenlediği her türlü talih oyunlarına başvurma çaresizliği ortaya çıkmıştı. Fakat bu yeni düzen ve getirdiği kötü sonuçlar Abdülhamit devrinin ilk yıllarından itibaren başlayan sansür sebebiyle pek açığa çıkmıyordu. Memurların sarrafların eline düşmeleri sebebiyle uğradıkları haksızlıklara karşı basında ne bir habere ne de bir yoruma rastlanıyordu. Daha sonra yani bin dokuz yüz sekizden sonra bu gibi olaylar bütün ayrıntılarıyla basında yer almaya başladı. Tarih gazetesinin yirmi bir Eylül bin sekiz yüz seksen dört tarihli sayısında piyango üretmede Galata piyasasının gücünü gösteren şöyle bir yazıya denk geliyoruz. Zarife Bankası'nın teminatı altında olarak Kulaksızoğlu Efendi'nin satmakta olduğu primüslerin aslı Darphane-i Amire'de bin üç yüz senesi Rumi Eylül'ün on yedinci günü keşide olunacak ve bunlardan elli numarası dört yüz bin ve diğer dört yüz numara dahi yüz altmış bin frank ana para kazanacaktır. yirmi beş adet numara bir yerde olarak tam piyangoya istihkak kazanacak primüslerin beheri bir lirayı Osmaniye ve ayrı ayrı tam piyangoya istihkak kazanacak primüsler yedi buçuk kuruşa ve yarım primüs bileti beş kuruşa ve dörtte biri üç kuruşu olarak adı geçen efendinin dükkanında satılacaktır. on bileti bir arada alanlar için de bir adedi fazladan verilecektir. İş bu piyangonun keşidesi Ramazan bayramına rastlaması cihetiyle muayyen zamanda yani bayramdan iki gün evvel keşide kılınacaktır der gazetede.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.